Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün gene sizinle yöresel bir yemek yapacağız. Bizim Antalya tarafına ait. Bunu gerçi çoğu taraf bölgelerde yapılıyor ama bizim Antalya tarafında yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fasulye kapama yapacağız. Bu yazdan kurutmuş olduğumuz yeşil fasulyeleri böyle kurutuyoruz dilimleyip. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle hatta yazdan dilimlemiş olduğumuz, kurutmuş olduğumuz fasulyelerimizi haşlıyoruz arkadaşlar. Bunu ben daha önce haşlamıştım, buzluktaydı. Böyle de iyi oluyor arkadaşlar. Böyle şeyleri buzluğa koyuyorum. Hemen elime geliyor kuruları. Haşlayıp poşetliyorum. Şimdi yemeğimize geçelim arkadaşlar. Şimdi bunu bir güzel haşladıktan sonra ayrıca <clears throat> bunun tazesinden de olur arkadaşlar. Böyle taze taze dilimleyip o şekilde de olur. Şimdi malzemelerimizi geçeceğim arkadaşlar. Dilimlenmiş, haşlanmış yeşil fasulye, kurutulmuşu veya tazesi o fark etmez. Şimdi şöyle geçiyorum. Şöyle soğanım var. 2 büyük adet soğan doğradım arkadaşlar. 4 adet yumurtam var. 2,5 yemek kaşığı unum var. Tuzum var. Pul biber, karabiber. Arkadaşlar şöyle de bir yayvan tencere alıyoruz. Tava teflon da olabilir. Benim şu an öbür teflonum dolu olduğu için bunu yapacağım. Şimdi bu haşlandıktan sonra bunu güzel süzdüreceğim arkadaşlar. Tavama da soğanları alacağım. Bir taraftan alayım. Şöyle. Arkadaşlar şunu da göstereyim bir şöyle. Bu da yaprak sarması arkadaşlar. Bunu evvelsi gün sarmıştım. Öyle biraz tombul tombul sardım bunları. Buna da akşam menüsü olacak. Bunun da inşallah tarifini göstereceğim ben. Çünkü iç hazırlayınca, yaprak sarması içi hazırlayınca 2 kiloyu falan geçkin hazırlıyorum pirinci. Onun için bunu ayrı bir zamanda ayrıntılı bir şekilde bunu hazırlamasını göstereceğim. Şimdi bunu buzluğa koymuştum. O buzu salınsın. Akşama pişireceğim onu. Biz malzemelerimize geçelim. Onu da söylemek istedim. Şöyle daha altını yakmadan arkadaşlar yağını söylemeyi unuttuk. Soğanlarımızı güzel bir şekilde yakmadan karamelize edeceğiz. Üstüne ben yağı da dökeceğim. Yağı söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bir çay bardağından fazla da dökebilirsiniz. Çünkü unla kavuracağım. Hemen yağımı da dökeyim arkadaşlar. Arkadaşlar yağını döktüm. Bunu hazırladım. Bunu bir kenara alacağım. Bu arada da yumurtaları çırpacağız arkadaşlar. Arkadaşlar soğanlarımız bir taraftan kavrulurken, kavrulduktan sonra soğanların üstüne ben şu hemen ocağımı yakayım aslında. Bu da biraz problemli.
Hemen ocağı açtım arkadaşlar. Soğanlarımı bir güzel şekilde kavuracağım. Soğanları da şöyle doğrarsanız güzel oluyor bu kapamanın içinde. Çünkü kapamanın fasulyenin boyunda oluyor. Böyle çok güzel şekilde oluyor yani. Şimdi arkadaşlar soğanlarım biraz kavrulduktan sonra üstüne ununu ekleyeceğim. Ununu bu tarafa aldım. Şöyle göstereyim. Fasulyelerim az daha haşlansın. Onun sıkıntı değil. Başka bir kapta da yumurtalarımı çırpacağım. İçine karabiberimi koyacağım. Pul biberimi koyacağım. Tuzumu koyacağım. Bu çırptığım kaba. Onları da hazırlayayım arkadaşlar. Aşamalı aşamalı anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kavrulacak arkadaşlar. Ben yumurtaları hazırlayayım. Arkadaşlar soğanlarım kavrulmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bunu güzel bir kavuracağım ben. Şöyle de yumurta, 4 adet yumurtamı çırptım. Birer çay kaşığı karabiber, pul biber, tuzunu da kendisi damak tadınıza göre ayarlayın arkadaşlar. Bunu böyle hazırladım. Bunu en son dökeceğim arkadaşlar. Fasulyemi, unumu kavurduktan sonra fasulyemi ekliyorum. Sonra da bunu koyacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soğanlar kavrulmaya başladı. Unu da 2,5 yemek kaşığı koyacağım arkadaşlar. Farkındaysanız yağı biraz fazla koydum un kavuracağım için. Bu da böyle güzel oluyor. Fazla yağ da zarar ama. Şimdi fasulyem de burada. O da zaten buzunu saldı. Arkadaşlar elimden geldiği kadar Antalya yöresel yemeklerini yapmaya çalışıyorum. Gerçekten çok güzel yemeklerimiz var. Atıştırmalıklar. Çok güzel şeylerimiz var yani. Sırayla sırayla hepsini tek tek yapmaya çalışacağım. Sizlere tanıtmaya çalışacağım. Şimdi bu biraz daha kavrulacak arkadaşlar. Unu da dökerken göstereceğim. Bu arada da fasulyemi süzdüreyim. Evet arkadaşlar, soğanlarım kavruluyor. Bir taraftan da yağı da döktük ocağın üstüne.
Şimdi fasulyemi de süzdürdüm. Fasulyem bu kadar az. Az derken 3 kişiyiz zaten, yetecektir arkadaşlar. Kalabalık olsak daha fazlasını yapacağım. Bayağı da var çünkü. Şöyle altına leğen de koydum. Bunun suyunu üstüne soğuk su tutmuyorum arkadaşlar. Şimdi soğanlarım bayağı kavruldu. Şimdi biraz da unla kavrulacaklar. Yanmasın. Ben hemen unu da atıyorum arkadaşlar içine. Hemen gördüğünüz gibi. Bunu da biraz kavuracağız arkadaşlar. Unumuzun o çiğ tadı gitmesi lazım. Akseki şivesiyle söyleyeyim arkadaşlar. Çiğsi tadı gitsin yani. Çiğsi çiğsi un kokmasın. Yorumlara atarsanız çok güzel Akseki şiveleri var. Onları ben size yazarım. Çok yeni yeni yorumlar gelmeye başladı. Yeni gelen takipçilerime Instagram'dan. Bugün Allah razı olsun yazdığım kişiler geri döndüler arkadaşlar. Destekleri için çok teşekkür ederim. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. En azından. Gördüğünüz gibi. Az hafif kızaracak un da arkadaşlar bunda. Şimdi bu biraz kızarınca fasulyemi de alacağım içine. Biraz da onunla kavuracağım arkadaşlar. En son yumurtasını ekleyeceğim. Zaten içine şöyle gördüğünüz gibi karabiberini, pul biberini, tuzunu eklemiştim. Güzel de karış. Biraz karabiberleri toplamış içinde ama. Şöyle. İlk önce ne yaptık arkadaşlar? Fasulyemizi haşladık. Kuru veya kuru, yazdan kurutulmuş veya taze fasulyeden de olur arkadaşlar. Şurada bir tane kuru biber var arkadaşlar. Onu haşlayıp süzdürdük suyunu. Soğanları hilal şeklinde, ay şeklinde doğradık. Onu bir güzel kavurduk yağda. Üstüne 2,5 yemek kaşığı unu kattık. Onunla da biraz kavuracağız. Gördüğünüz gibi zaten kavrulmaya başladı. Ondan sonra fasulyemi ekleyeceğim. Ondan sonra yumurtamı ekleyeceğim arkadaşlar. Bunun ismi de fasulye kapama arkadaşlar. Aslında teflon tavam vardı. Onda pilav vardı akşamdan arkadaşlar. Onda olsaydı bunu böyle balık yaparmış gibi böyle güzel kızartırdık. Böyle yuvarlak şekilde çıkartırdık. Ters düz kızartırdık. Bunda olursa yine de deneyeceğim ama zannediyorsam bu çelik tencere yapıştırabilir. Bunu ben boşaltıp yıkayacaktım. Sularımız da kesik şu an. Sularda bakım var.
Şimdi artık fasulyemi de alacağım arkadaşlar. Tek elimle dökmeden yapabilirsem. Hemen şöyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım arkadaşlar. Şöyle. Şu tane kalmış. Şöyle atalım içine. Şimdi biraz da bununla kavuracağız arkadaşlar. Şimdi bununla da güzel kavurduktan sonra yumurtasını dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben yorumlara eleştiriye dair güzel yorumlarınızı da bekliyorum diye söylüyorum her videomda ama Allah'ım çok şükür ya bu ana kadar hiçbir olumsuz yorum gelmedi. O kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki gerçek ya izledikçe onlara okudukça tek tek cevap vermeye çalışıyorum. İlk önce yorumlar falan yoktu. Yorumlar falan gelmiyordu. Yeni yeni yorumlar gelmeye başladı. Yeni arkadaşlarım geldi YouTube'dan. Çok teşekkür ediyorum hepsine ama hiçbir gün bir tane daha olumsuz yorum gelmedi. Onun için çok mutluyum. O kadar güzel yorumlar atıyorsunuz ki çok teşekkür ediyorum onun için de. Şimdi bunu biraz yayacağım arkadaşlar. Biraz kızarsın. Aslında bunu yapması çok basit arkadaşlar. Malzemeleri hazırladıktan sonra tazesinden de olur, kurusundan da dedim ama bunun kurusu daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu kış yazdan hazırladığınız için kış yemeği bu da. Kurusu daha lezzetli oluyor. Şimdi bu biraz kızarsın. Üstüne de yumurtamızı dökeceğiz. Bir daha ters yüz edeceğim, karıştıracağım. Şöyle bir daha karıştıralım. Gördüğünüz gibi fasulyelerimiz de alıştı içine. Şimdi bunu düzleyeceğim. Yumurtasını dökeceğim. Bu Antalya merkezde yapılıyor mu arkadaşlar bilmiyorum ama bu Akseki'deyiz. Akseki'de yapıyoruz. Akseki'nin neredeyse her köyünde yapılıyor arkadaşlar.
Şöyle yumurtayı da döküyorum arkadaşlar. Yumurtayı siz kendi damak tadınızı da koyabilirsiniz arkadaşlar. İster ikişer tane koyabilirsiniz. İster 3 tane, ister 4 tane. Bol yumurtalı severseniz bol yumurtalı da koyabilirsiniz. Ama 4 tane buna kafi olacaktır. Şöyle karıştıracağım. Çok fazla pestilini çıkarmadan. O zaten sıcak böyle pişiyor arkadaşlar. Harika bir çay yanına da olabilir arkadaşlar. Harika bir ara sıcak olarak da koyabilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi bunu karıştıra karıştıra pişireceğiz. Teflon tavada olsaydı dediğim gibi güzel kalıp şeklinde çıkartacaktım ben bunu. Bu şeyde olduğu için çelik tencerede. Teflon tavam da boş değildi. Öbür tencerelerim var tavanın ama onlar da derin, onlar da olmaz arkadaşlar. Şimdi bu bu kadar arkadaşlar. İşte bitti. Hepsi 13 dakikada halloldu arkadaşlar. Videonun süresine de bakıyorum. Şöyle gösterelim. Şimdi bunu servis tabağına almayacağım arkadaşlar. Siz dediğim gibi teflon tavada yaparsanız şöyle balık tavasında da olur. Şöyle kapağını şunu da göstereyim. Bunu böyle ters çevirip zaten teflon tavada yapışmaz. Tersi yüzlü pişirebilirsiniz. Hani karıştırmadan yaparsanız. Şimdi bu oldu arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Gördüğünüz gibi yumurtaları da pişti. Kokusu bile çok güzel oldu arkadaşlar. Bu da bizim köyümüzün fasulyesinden arkadaşlar. Bizim köyümüz fasulyesiyle meşhur. Beyaz değil de, beyaz fasulye değil de, beyaz kuru fasulye değil. Bu kabuklu fasulyemiz var. Hatta göstereyim onu. Onun ben daha önce videosunu da çekmiştim. Getireyim göstereyim üşenmeden. Evet arkadaşlar, fasulyeyi getirdim. Bu bunun içlik şekilde oluyor, toplanıyor. Böyle küçük küçük kırılıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bunu kardeşim vermişti. Şişeye tuz da koydum içine. Siz de böyle kurularınızı böyle şişelere koyacaksanız içine tuz atın arkadaşlar. Bir de defne yaprağı koyarsanız böceklenmiyor. Bunu böyle sade koysaydım böceklenirdi arkadaşlar. Bunun da ben videosunu çekmiştim de bunun anlatımını yapacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buna biz kabuklu fasulye diyoruz. Onun da videosu vardı. Onun ilk videolarından dediğim gibi müzikli yapmıştım.
Onun da yemeği bir o kadar güzel oluyor arkadaşlar, anlatamam. Gördüğünüz gibi bunu ben kapatıyorum arkadaşlar. Kavruldu çünkü. Şöyle üstten de gösterelim. Şu anda yemek yemeyeceğimiz için servis kabına almıyorum arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hatta ışık tarafına çekeceğim. Şöyle. Biraz karanlık oldu. Aspiratörümüzü de kapatalım. Gördüğünüz gibi fasulye kapamamız hazır. Bunu dediğim gibi teflon tavada yapın siz. Ters düz edin, balık hamsi pişirir gibi. Bir güzel yuvarlak servis tabağına alın. Öyle üstüne sarımsaklı yoğurt da güzel olabilir arkadaşlar. Ama bunun üstüne ben sarımsaklı yoğurt yapmıyorum. Böyle yiyoruz. Gördüğünüz gibi harika oldu. Kokusu çok güzel geliyor. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. Olumlu olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Desteklerinize de ihtiyacım var. Abone olarak destek verin arkadaşlar. Sadece bu kadar, aboneliklerimiz de ücretsizdir. Herkese çok teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.